Yoğun bir şekilde sorular geliyor. Normalde e, buçukta bitireceğimizi öngörmüştük ama e, kalan e, birkaç tane daha e, sorumuz ve e, gelmekte olan sorularımızı da e, dilerseniz devam ettirelim. Ben bu arada bir yandan da bakıyorum sorulara. Evet, bu arada şunu da e, teknik arkadaşlarımız, e, bilgisayar mühendisi arkadaşlarımız bana e, aktardı. İlgili kaydı YouTube kanalından yayınlanmak üzere de kaydediyoruz. Hocam sizlerden izin almamıştık. İzin veriyor musunuz? E, sonuçta sonda söyledik ama e, ilgili veri özellikle katılımcılarımızın bu anlamdaki soruları ve gelen cevaplara reaksiyonlar noktasında e, bu verinin e, paylaşılmasını istemişler. E, biz de izninizle bu veriyi, e, bu kaydı paylaşacağız.
Faydalı olacaksa neden olmasın?
Teşekkür ederiz. Şimdi ben bir arada bu arada e, sorulara da bakıyorum. E, hocam müsaadenizle ben küçük bir e, yine çizimle e, temelle ilgili bir soru var. E, malum işte kulede baret var, Vega'da var, e, Life'da kazık var e, veya Narlıdere'de o da yok. Neden yok gibi bir e, soru var. E, buna cevap olacak çok basit bir e, çizimle anlatı yapmak istiyorum. E, ben tabletimdeki yayını başlatayım. Şimdi sevgili e, katılımcılar, şöyle basit bir e, çizimle başlamak istiyorum. Varsayalım ki çok basit bir yapımız var. Dört tane kolondan oluşan ilgili yapımızın kolonlarını çizelim. Yani burada kabaca bir villa projesini ele alalım. İki katlı bir yapı. Şimdi bu yapının bakıldığı zaman temel nedir sorusunun cevabı şu aslında. Yapımızın yüklerini zemine, toprağa kolay bir şekilde aktaran yapılar.
Özellikle iki ürünü birlikte kullandığımda şöyle bir sorunla karşılaştık. E, ciddi bir eko yaptı. Az önce yoktu ama e, malum gelişen e, teknolojilerle bu durumla karşılaşabiliyoruz. Yani şöyle kısaca özetleyebilirim. Aslında çizimde çok daha basit olacaktı. Yapınız eğer az katlı bir yapıysa az katlı yapının altında bildiğimiz eski tabirle pabuçlar olabilir. Fakat kat yapınız arttı. Artan yapıyla birlikte o pabuçlar birleşerek sürekli temellere, biraz daha arttı, birleşerek radyeye dönüşebilir. Sonrasında yirmi katlı, otuz katlı yapılara çıktınız. Zeminde Bayraklı, Bornova, Konak bölgesindeki zemin. Bu durumda yapının yüklerini zemine emniyetli bir şekilde aktarması için toprağın içine gömülecek ayaklara ihtiyacı var. Yani kazıklarımıza ya da daha fazla yük aktarsın istiyorsak baretlerimize. Dolayısıyla temel sistemleri de bu anlamda tamamen yer üstündeki yapınızın yüküyle ilgilidir. Yük neyse yapının ilgili yükü zemine aktarması noktasındaki ihtiyaç duyduğunuz yüzey, ya tekil temel de olur, birleşmiş kiriş gibi bir temel de olur ya da radye temel de olabilir. Mesela Narlıdere'de sadece radye temel var. Life projemizde kazıklarımız var ama kulelerimizde ve Vega'da baret artı kazıklarımız var. Tabii Bayraklı ve Bornova bölgesindeki, Konak bölgesindeki bütün projelerde aynı zamanda jet grout olmak zorunda. Ve bizim bu yapılarımızda da buna uygun tasarım söz konusu. Yani dolayısıyla şöyle bir soru işareti oluşmasın katılımcılarımızın aklında. Projemin altında baret niye yok? Ya da e, ilgili kazığımın boyu neden kuledeki gibi elli iki değil? Bu tamamen ihtiyaçla ilgili. Mühendislik hesap neyi gerektiriyorsa o şekilde yükü aktarıyorsunuz. Doğru mudur Adnan Hocam?
Ben evet orada şöyle bir ekleme yapayım. E, yapının te, e, kolonlarından temele gelen yükler ne kadar önemliyse o bölgedeki zemin de bu sistemi, temel sistemini belirlemede o kadar önemli arz etmektedir. Yani sizin yapınız mesela İstanbul'da yaptığımız birkaç tane elli elli beş katlı yapılarımız var. Altında ne kazık var ne baret var. Neden? Çünkü onun altındaki zemin kaya. O açıdan buna ihtiyaç duymuyoruz. Yani sizin de yapıların e, kat sayılarıyla birlikte temele gelecek yüklerin büyüklüğüyle birlikte zeminin taşıma kapasitesi de temel sistemini belirleme açısından etkili oluyor.
Evet hocam. Ben bir yandan da tekrar açtım.
Evet, yani orada hani Bayraklı bölgesindeki yapılarımızda özellikle yüksek yapılarda gelen kuvvetler çok büyük olduğu için orada kullandığımız kazıklar olsun veya baretler olsun E, zeminin üstteki bölgesi zayıf olduğu için biz o yükleri aşağıda demin biraz başlangıçta hocamın bahsettiği gibi, yani bu bölgedeki zeminler yüz metre, iki yüz metre çok kötü zemin değiller. Üstte bir on beş metre, yirmi metresi biraz kötü. Onun altında belki bir yirmi metresi biraz daha iyi. Fakat oradan kırk elli metrelere gittiğimizde e, sağlam zemini, bizim yapımızı taşıma kapasitesine ulaşabilecek zeminlerle karşılaştığımız için oralara baret ya da kazık koyarak o yükleri sağlam zemine indirmiş oluyoruz.
Evet hocam, ben bu arada e, yeniden açabildim. Sesle ilgili sorun da yaşamıyoruz. E, örnek vereyim. Bu yapı iki katlı bir yapı. Gördüğünüz gibi e, kolonları var dört tane. Kolonun altında yükü zemine aktarmak için basit e, tekil temeller yeterli. Şimdi baktığımız zaman ilgili tekil temellerin yükü nasıl aktardığını, yani toprağa nasıl temas ettiğini basitçe gösterebiliriz. Gördüğünüz yeşille taradığım alanlar bizim yapımızın temelinin toprakla temas ettiği alanlar. Şimdi yükümüz bu. Peki yükümüz arttı. Yükümüz arttı, ne olacak? Örnek veriyorum, beş katlı bir yapı oldu. beş katlı yapı olması durumunda bu kez başlıyoruz.
Zeminde iyi değilse tabii bu arada.
Tabii tabii. Biz ben standart zeminden bahsediyorum.
Yani evet, yoksa beş katlı yapıda da böyle tekil yapılabilir.
Aynen öyle. Ee, dediğiniz gibi zemin çok iyiyse bu standart temel orada da olabilir. Ama şu anda e, neden yükün aktarılmasının önemli olduğuna ilişkin çizimi devam ettiriyorum hocam. Yükümüz arttı. Bu durumda kirişli temele geçtik. Çünkü daha fazla toprağa temas eden
Yüzeye ihtiyacımız var.
neye ihtiyacımız var. Yani ne oldu bu durumda? Tekrar boyuyorum. Arada kalan diğer yüzeyde bizim, pardon şurayı sileyim. Arada kalan diğer yüzeyde bizim diğer iki tane eklediğim alanda bizim zeminle etkileşim haline geçtiğimiz, yükü aktardığımız alana dönüştü. Peki yük biraz daha arttı. Örnek vereyim, sekiz katlı oldu. Şimdi bu durumda ne yapıyoruz? Bu durumda diyoruz ki ha, yükümüz arttı. O halde artık daha fazla, evet, temelin toprakla temas ettiği yüzeyimizi arttıralım.
Temel alanını da artırmamız lazım.
Başlıyoruz bu durumda temelimizi radye dediğimiz sisteme dönüştürmeye. Ne oldu sistemi radyeye dönüştürdüğümüzde? Bakın bu durumda yapının toprakla, temelimizin toprakla temas ettiği alan bir anda arttı. Dolayısıyla yükümüzü, bunu şu, şöyle örnekleyebiliriz herhalde hocam, değil mi? Mesela çoğumuz karda yürümüştür.
Karda normal ayakkabılarımızla yürüdüğümüzde çoğunlukla batmışızdır. Ama ayağımıza kayaklarımızı taktığımızda karın üzerinde durmuşuzdur. Ya da leken dediğimiz kara batmamak için yüzeyi geniş, yükü dağıtan alanlar gibi. Bizim temellerimiz de aslında bu anlamda e, görev yapıyor. Peki gelelim tekrar, yükümüz arttı. Bir anda yirmi katlara çıktık. Bu durumda ne oluyor? Dedik ya, yapının altında bu kez kazıklara ihtiyacımız oldu. Çok hızlıca bitiyor zaten. Yine gürültü yapmaya başladı. Kazıklarımız oldu. Bu kazıkların faydası ne? Bu kazıkların faydası da yine aynı şekilde kazıkların yüzeyi, temas ettiği, toprakla temas ettiği yüzey bize yapının emniyetli bir şekilde yükünü zemine aktarmasını sağladı. Yük biraz daha arttı. Örnek veriyorum, kuleler oldu. Dedik ki bu durumda hmm, o zaman araya baretler ekleyelim. Daha fazla yük aktaran elemanlar söz konusu oldu. Onu da tarayalım. Dikkat ettiyseniz baretlerin toprakla temas ettiği yüzeyler de bizim yeni yük aktaran yüzeylerimize dönüştü. Genel haliyle temel sistemlerinin değişmesindeki neden bu. Ha, bir de biz ilaveten özellikle bu bölgelerde ne yapıyoruz? Özellikle bu bölgelerde sıvılaşma dediğimiz deprem esnasında zeminin sıvı gibi hareket etmesini engellemek için, ki bu harekette daha çok ilk zaten ilk yirmi otuz metrede, doğru mudur Adnan Hocam?
Hayır hayır, ilk on iki on beş metre arasında.
Evet. Dolayısıyla o bölgelere de baretlerimizin, kazıklarımızın arasına jet groutlar yapıyoruz. Jet grout dediğimizde bildiğimiz çimentoyu, aşağıda zaten kum var. Kumun arasına çimentoyu enjekte ettik. Su da var. Bir anda betona dönüştü. Beton kolonlar oluştu. Bu jet groutlar aslında zemini iyileştiren unsurlar. Basitçe de bunu izah etmek istedik. Ve özellikle dediğim gibi jet grout, Bayraklı, Bornova, Konak veya Mavişehir gibi bütün projelerde olmak zorunda. Bizim bütün projelerimizde de uygulandı ve var. Hocam bunu herhalde e, aktarabilmişimdir diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, sunumu e, kapatabilirim bu haliyle. E, evet hocam, bir yandan da sorulara dönmek istiyorum. E, acaba cevaplamadığımız soru kaldı mı diye. Ha hocam, hasarla ilgili soru varmış, onu atlamışız. Mesela e, bir e, konuğumuz sormuş ki az hasarlı yapı demek şu anda bizim karşılaştığımız duvar, sıva çatlağı gibi unsurların karşılığı mıdır diye.
Onu ben kısaca bahsedeyim ama daha konunun uzmanı Şeref Hocam o daha detaylı bildirir. Aslında biz hasar dediğimizde taşıyıcı sistemde oluşan çatlaklarla ilgili konuşabiliriz. Yani yapıdaki e, iskelet
Hı hı. Yok hocam, burada kastedilen şu. Çevre Şehircilik Bakanlığı bir klasifikasyon yapmış. Yaptığı sınıflandırmada şunu söylüyor. Yapı eğer taşıyıcı sisteminde bir şey yoksa, sıvada boyada çatlak varsa buna az hasar diyor.
ha yok biz ben benim anladığım az hasarlı tamamen yapısal elemanlar, kolon, kiriş, döşeme, temel.
Yok hocam. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, sınıflandırması şu yönde.
Evet, bu sistem, evet.
Bir hasarsız diyor. Hiçbir şey yok yani. Sıvada da çizik yok. Az hasarlı dediği sıva boyada çatlak var. Orta hasar dediğinde bizim e, kirişlerde e, az da olsa kılcal çatlakların olduğu durum. Onun dışında ağır hasar malum yapısal sistemimiz hasar görmüş e, ve sonrasında çok ağır hasar ile tabii ki enkaz durumuna gelmiş yapılardan bahsediliyor. E, dolayısıyla kat maliklerimiz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sitelerinden az hasarın ne demek olduğunu çok rahatlıkla görebilirler. Ki dilerlerse biz yapı yönetimleri marifetiyle kendilerine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bu anlamdaki çizelgesini de paylaşabiliriz. Yani dolayısıyla az hasarlıdan kasıt burada sıvanız boyanız e, çatlamış patlamıştır anlamında.
Bizim mantığımıza göre sizin binalarda hasar yok.
Yani hocam zaten olmasın diye tasarladık.
Tabii evet, yani onu demek istiyorum. Hasar yok. Yani bizim mantığımızdan hasar yok. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın o hasar, az hasarlı dediği e, yapılar bizim açımızdan hasarsız yapılar.
Onlar işin içine dekorasyonu da katmak zorundalar hocam. Dekoratif unsurları da katmak zorundalar. Çünkü bilmeyenler için, haklı olarak herkesin de bunları bilmesini beklemiyoruz. Ee, bilmeyenler için o duvarlardaki çatlaklar, sıvalardaki çatlaklar çok korkutucu olabiliyor, takdir edersiniz ki.
Ve ha, haklılar tabii. Tabii psikolojik olarak haklılar.
Evet. Ama günün sonunda şunu çok net söyleyebiliyoruz. Siz de bizim bütün yapıları gezdiniz. Ee, gönül rahatlığıyla evlerinde yaşayabilirler ve olması muhtemel ki bizim e, dediğimiz gibi deprem senaryoları, senaryolarıyla bu yapıları tasarlıyoruz. iki bin dört yüz yetmiş beş yılda bir görülme ihtimali olan en büyük depremde bile sorunumuz olmayacak. Doğru mudur hocam?
Evet, kesinlikle. Yani ona göre tasarlamamızı yaptık ve ola, yani demin de söylediğim gibi işte o olabilecek o en büyük deprem kayıtlarını bizim binalarımıza uyguladık.
Tasarımı ona göre yaptık.
Yani bu kayıtlar sonucunda binalarda oluşabilecek problemleri gördük ve dizaynımızı ona göre yaptık.
Yani şöyle bir açıklama getirelim. E, Folkart Towers özelliğinde olabilecek İzmir'deki en büyük depremde bile can güvenliğini sağlayacak şekilde bir tasarım yapıldı.
Evet hocam, bütün yapılarımızda o var.
Ben şeyle ilgili de bir yorum yani yorumda bulunayım. Bu az hasarlı denmesinin sebebi bu işin bir de sigorta tarafı var. Yani bu sadece mal sahiplerini ilgilendiren bir konu değil. Sigorta firmalarından e, bu konuyla ilgili tabii ne kadarının sigortası var evlerin bilmiyorum ama e, hasarla ilgili bir objektif kritere göre değerlendirme almış olmaları gerekiyor. Bildiğim kadarıyla galiba onun da bir karşılığı var.
Var hocam, doğrudur.
Dolayısıyla böyle şeylerde böyle şeylerde bakanlığın genel trendi az hasarlı demek.
Hocam şunu da söyleyebiliriz. Biz deprem ilk olduğunda bu tür e, sıva boya çatlakları ile ilgili müşterilerimize dönüp dedik ki e, D A S K deprem sigortası zaten bunları karşılıyor. Bunlar basit şeyler. Fakat sonrasında şunu gördük. Bazı müşterilerimizin D A S K'ı yoktu. Bir de D A S K bu tür ufak hasarları muafiyet kapsamında değerlendirmemiş. Yani diyor ki bunlar çok basit hasarlar. Sizin de yüzde iki bu işin içinde tuzunuz olmalı. Bu hasarları kendiniz bertaraf edin diye.
Evet.
Bizim de Folkart olarak kat maliklerimize, konuklarımıza, müşterilerimize karşı e, elimizi uzatmamızın sizin e, yapılarınızdaki bu tür e, dekoratif hasarları giderelim dememizdeki temel mantık bu. Çünkü herkesin cebinden karşılaması gerekiyordu. Deprem D A S K dediğiniz gibi o sigorta e, yaklaşımında daha büyük durumları esas alarak e, kendini var etmiş. Biz de bilabedel kat maliklerimizin bu dekoratif hasarlarını e, en azından ehil ellerle bir an önce ortadan kaldırmak yönünde e, yaklaşım sergiledik. E, çok kısa sürede de bunlar toparlanacak ama son cümle olarak e, şunu söylemek istiyorum ki güvenli yapılarda yaşıyorlar. Güvenli mühendislik tasarımlarının sonucu olan eserlerle e, hayatlarını bu anlamda güven altında hissedebilirler. Başka arayış içinde olmaları aksine yağmurdan kaçarken doluya tutulmaları anlamına gelebilir. Sizin de dediğiniz gibi e, yirmi yıl önce yapılmış herhangi bir yapıda çatlak bile olmayabilir. O, o bölgedeki depremin nasıl bir etki yaptığını, e, yapının o andaki salınımıyla depremin salınımının belki de birbirini sönümleyecek bir ilişkide olması gibi o kadar çok farklı denklem ve enstrüman var ki. Dolayısıyla bunu bilmediğimiz bir durumda e, benim eski yapım var, oraya gittim, orada hiçbir hasar yok deyip oraya giderlerse Allah getirmesin bu depremler oldu, olacaktır da e, yağmurdan kaçarken doluya yakalanabilirler ama biz şunu söyleyebiliyoruz. Bizim yapılarımız son derece güvenli ve mühendislik eseri. Oralarda yaşayabilirler. Kendi ailemden örneği verdim. Annemi bile apar topar getirip kardeşimin dairesine yerleştirdim. Ee, sizlere de hocam çok teşekkür ederiz. Saat de e, geç oldu. E, malum biliyorum sizlerin e, Şeref Hocam Ankara'da önemli kamu kuruluş, kurum ve kuruluşlarında da danışmanlık hizmetleri var. E, bu anlamda e, Adnan Hocam'ın daha keza yarın toplantısı var biliyorum. E, siz değerli konuklarımızın da Yarın için programları söz konusu. Bir yerde de bitirmek gerekiyor. E, tekrar e, sizlere teşekkür ediyorum. Katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. E, umarım depremsiz, pandemisiz, sağlıklı günlerde hep e, bir arada ve mutlu, huzurlu günler geçiririz.